Sizlere bugün şehriye çorbası yapacağım. Kıymalı yapıyorum ve gerçekten muhteşem oluyor. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. 200 grama yakın kıyma kullanıyorum. Öncelikle tencereme ekledim. Üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve kıymamı kavuruyorum. Lezzet vermesi için 1 yemek kaşığı da tereyağı ekledim. Onu da eritelim. 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçası kullanıyorum. Onu da ekledim. 1 yemek kaşığına yakın da kuru nane ekledim. Öncelikle salçamızın çiğliği geçene kadar 30 saniye kadar böyle kaşığımızın arka tarafıyla ezerek kavuralım. Baharat olarak tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Açıklama kısmına ne kadar miktar kullandığımı yazarım ama bunun benim damak tadım olduğunu unutmayalım. 1 çay bardağı şehriye ekledim. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 150 mililitre. Şehriyemizi ekledikten sonra salça ile beraber bir karıştırdım. Sonrasında da üzerine 6 su bardağı da su ilavesi yaptım. Suyumuzu ekledikten sonra karıştırın. Sonrasında da kapağını yarım bir şekilde de kapatın. Şehriyelerimiz pişerken dibe çöktüğünden yapışma yapabiliyor. O yüzden de arada sırada da karıştırın. Şehriyeler böyle tam bir şekilde pişene kadar da pişirmeyin. Birazcık hafif diri kalacak şekilde pişirin. Çok fazla pişirdiğiniz zaman, biraz da dinlendirme yaptığınız zaman çok fazla hamurlaşıyor. O yüzden de çok lezzetli olmuyor. Burada sizlere şu kadar dakika pişirdim diye dakika veremeyeceğim. Çünkü şehriyelerin hepsi farklı farklı oluyor. O yüzden de hani dakika söylemem doğru olmaz. Burada sizlere defalarca kıvamını gösterdim. Daha sonrasında da üzerine ben bir tane limonun suyunu ekliyorum. Ocağımı kapatıyorum, kapağını da kapatıyorum ve bu şekilde 15-20 dakika kadar dinlendiriyorum. Sonrasında da yemek için hazır oluyor. Ben maydanoz ilavesi yapmadım eşim yemediği için. Eğer sizin evinizde yemeyen sorunu yoksa bir avuç kadar maydanozu doğrayarak içerisine ilave yapabilirsiniz. Çorbamızı dinlendirdikten sonra da afiyetle yemek için hazır oluyor. Daha öncesinden sayfamda sadece finalini paylaşmıştım. Tarif soran çok olduğu için de yaparken çekeyim istedim. Kış aylarında sofraya en yakışan çorba oluyor. Böyle sıcak sıcak içimizi ısıtıyor. Bugün de tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için sayfamı takip almayı unutmayalım. İzledikten sonra beğeni ve yorum bırakarak destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.